Yeni dünyada yerinizi almaya hazır mısınız? Artık tüm kontrol elinizin altında. Bakış açınızı değiştirmeye geliyoruz. Pandemi sürecinin hepimiz için biraz zorlu geçtiğinin farkındayız. Sosyal hayatımızın aksadığı gibi katılmamız gereken birçok organizasyonda bulunamadık. Biz de bu noktada Net MICE olarak sizler için online toplantı ve kongre hizmetimizi hayata geçirdik. Pandemi sürecinde evinizde bulunarak online toplantı ve kongre hizmetimize rahatlıkla erişebilirsiniz. Nasıl mı? Sizin için mükemmel bir sanal platform oluşturduk. Bu platformda yaratıcı ekibimiz, teknolojik altyapımız, kullanıcı dostu arayüzümüz, güven veren markamızla sizlere eşlik ediyor olacağız. yüzde yüz yerli yazılımla yarının dünyasına şimdiden hazır olun.